Bugün sizlere çikolatalı kurabiye yapıyorum. dört bardak unu bir süzgeçten geçirip kabın içine koy. Bir bardak pudra şekeri ekleyin. Pudra şekerinin içindeki nişasta kurabiyenizi daha çıtır yapacaktır ve içini yumuşatacaktır. Bir çay kaşığı tuz da ekliyorum. Karıştırın. İçine bir bardak sütü yavaş yavaş koyun. İçine iki yumurta kırın. O ne be? Ah, kabuğu attım içine. Sonunda oldu. Kırabildim. İyice karıştırın. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Veya üç yemek kaşığı. Karıştırmaya devam edin. Gerekirse az daha un ekleyin.
Tam bu kıvama gelene kadar yoğurun. İstediğiniz kadar parça çikolata ekleyin. Hepsi karışana kadar yoğurun. Unlu bir zeminde yoğurun. Bastırın. Döndürün. Katlayın. Bastırın, döndürün, katlayın. Bastırın, döndürün, katlayın. Bastırın, döndürün, katlayın. Hamuru küçük toplar haline getirip bastırın. yüz seksen derece fırında otuz dakika pişirin. Ve hazır. Kurabiyelerin yanında içmek için soğuk sütlü bir kahve yapacağım. Bir tatlı kaşığı kahvenin içine bir yemek kaşığı sıcak su ekleyin. Çırptıktan sonra bir tatlı kaşığı şeker ekleyin. Köpüklenene kadar çırpın.
Dilediğiniz kadar buz ekleyin. Sütünüzü koyun ve kahveyi üstüne ekleyin. Nefis kahvemiz hazır. Kurabiyelerinizle birlikte servis edin. Afiyet olsun.
Ben bunu yerim.
Ben de yiyorum.